Merhaba, bugün size nostaljik bir çizgi filmin kawaii makyajını yaptım. Yani hissettirdiği duyguların. İsmi de, dizimizin ismi de çizgi dizimizin The Forgotten Toys. Yani unutulan oyuncaklar. Ben bu çizgi filmi küçükken izledim. Çok güzel geldi. Hele bir kızın yanına gidiyorlar da diğer oyuncaklarla tanışıyorlar da biraz bizim kıza, sarı kıza, şey sarı oyuncak kızımıza zorbalık yapıyorlar. Evet. Çok üzücü. Siz makyajımı beğendiniz mi? Çok açık pembe rujum. Pembe allığım. Kahverengi not karışımı bir farım var. Gene eyeliner'ı böyle çektim. Çünkü eyeliner çekemiyorum. Siz neler hissedersiniz? Ya alacağım alacağım dedim de kontür highlighter paletiyle renk değiştiren ojeleri resmi tatil olduğu için alamadım. Evet. Resmi tatil vardı, alamadım. Ama aldığım zaman gelince artık onların da videosunu çekeceğim. Ve isterseniz yeni ojelerimin de videosunu çekebilirim. Bak. Bunlar şimdiki ojelerim. Üstümün uyumu. Yani her zaman bu ojeleri kullanıyorum. Bunları milyoncudan aldım. Çok iyi bir fiyat, otuz liraya. Diğer ojeyi renkli, renk değiştiren oje alacağım diye gardıropta satışa koydum. Mor. Ama alacağımın rengi daha güzel. İki tanesi otuz liraya. Avucu koruma ücreti var ama neyse. Siz neler düşünüyorsunuz makyajımız hakkında? Ve siz de küçükken Forgotten Toys'u izlediniz mi? Sever misiniz çizgi film izlemeyi? Ben arada animasyon izliyorum mesela. Sabrina the Teenage Witch bin dokuz yüz yetmiş gibi, Scooby-Doo gibi çizgi filmleri. Sizi seviyorum. Takip edip like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler. İyi bayramlar.